Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. on altı yirmi iki Kasım haftasına hoş geldiniz. Sevgili aslanlar, hafta boyunca Güneş Akrep Burcu'nda ilerleyecek. Özellikle eviniz, yuvanız ve aile ile ilgili konuları bu dönemde daha fazla aydınlatıyor Güneş'in pozisyonu. Sizin de enerjiniz, motivasyonunuz eviniz ve ailenizle ilgili konulara yönelmiş olabilir. Hafta başında Ay Oğlak Burcu'nda olacak. Ay Oğlak Burcu'ndayken özellikle yaşadığınız mekanlarda, bu ev, ev olabilir, ofis olabilir, günlük zamanınızı geçirdiğiniz yerlerde yapılması gereken işlere biraz daha zaman ayırmanız gerekebilir. Detay gerektiren konular, birikmiş işler gündemde olabilir. Pazartesi günü daha fazla çalışmanız gerekecek sevgili aslanlar. Salı günü Ay Kova burcuna geçiyor. Özellikle salı ve çarşamba günleri ilişkiler ve işbirliklerine daha fazla yönelebilirsiniz. Bu dönemde karşınızdaki kişinin beklentilerini, eşinizin, partnerinizin beklentilerini, arzularını önemsemeniz ve onlara uyum sağlamanız mümkün. Perşembe günü öğle saatlerinden itibaren Ay Balık burcuna geçecek. Pazar gününe kadar Ay Balık burcunda biraz duygusal olarak zaman zaman içe dönmeniz e, mümkün. E, duygusal dengenizi korumaya çalışın. Sevdiğiniz, ilgi duyduğunuz kavramlara yönelebilirsiniz. Özellikle bugünlerde finansal konularda, parayla ilgili kavramlarda biraz daha endişeli hissetmeniz mümkün kendinizi. Evet, bu hafta Merkür Yay burcuna geçecek. yirmi Kasım'da Yay burcuna geçecek olan Merkür on Aralık'a kadar kalacak Yay burcunda. Bu dönemde sizin beşinci evinizde olacağı için özellikle yaşamınızdaki e, duygusal konular, romantizmle ilgili kavramlar biraz hareketlenebilir. Çocuklarınıza daha fazla zaman ayırabilir, onlarla iletişim kurabilirsiniz. Çocuklarınızın eğitimiyle ilgili konular gündemde olabilir. Kendi eğitiminiz, hobileriniz, ilgi duyduğunuz konularda bazı eğitimler alabilirsiniz, seminerlere, workshoplara katılabilirsiniz. Özellikle yaratıcılığınızı gösterebileceğiniz günler gündemde olacak. Yani hem yazılı hem sözlü hobilerinizle, sanatsal çalışmalarla bu dönemde ilgilenebilir ve dikkat çekebilirsiniz sevgili aslanlar. Evet, hafta sonu Terazi burcundaki Venüs ve Oğlak burcundaki Plüto arasında kare açı etkili oluyor. Özellikle komşunuz olabilir, yakın çevrenizdeki kişiler olabilir, kardeş olabilir. Onlarla ilişkilere biraz dikkat edin. Ee, bazı beklentileriniz için ya da arzularınız için kendilerinden yardım isteyebilirsiniz. Günlük hayatınızda e, yapılması gereken işler olabilir, sorumluluklar olabilir. Destek isteyebilirsiniz kendilerinden veya böyle bir destek veya beklenti karşı taraftan e, talep edilebilir sevgili aslanlar. Her durumda hafta sonu ilişkilerinize, çevrenizdeki kişilerle ilişkilere biraz daha özenli yaklaşmalısınız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil